Evet arkadaşlar, hepinize selam ke. Riot adaletinin içine edeyim. Ben on sekiz levelim, karşımıza gelen yüz otuz sekiz. Kankam sizde de var ama ya. <laughs> Bugün yanımızda Meli ile bot lane'de Samira ve Veigar ikilisi yaptık. Support, support ben oynuyorum. Hop yedim bunu. Şimdi alt tab yaparsam videodan çıkacağım.
Ne?
Videodan çıktım, alt tab yaparsam müziği atsana bu oyun.
Açtım.
Kapa kapa işte.
He.
Heh. Hayda.
Spotify'dan açayım ya.
Aynen. Bu oyunluk sadece oradan aç da. Kankam benim işim sizi dürtmek. Bu oyun. Aynen. Aynen tuttum. Brand oyna. Yedik onu, yedik onu. Oynadık buna da. Tamam çıktık, çıktık.
Yok, oynayamıyorum.
Sıkıntı yok. Kara satı var. Almam lazım onu. Şöyle bir düz, düz vuruş atayım. En azından kara satını alalım. E'm döndü. Kule altı girersen oynarız ona. Şöyle mesela. Helal. Gayet iyiydi.
Ben kill aldım abi gene.
Nereden aldın? Bak.
Kaynı kestim.
İyi bakayım hadi.
Kaçıyordum. Master yardıma geldi, aldık.
Bir de baktın kan gelmiş. <laughs> Buna şimdi beni dürttü. Ve öyle buraya da muhtemelen skill atacak. Şöyle geride durayım biraz. Oynadık Brandt'a. Hayda ben öldüm. Nice, sıkıntı yok.
Ah!
Sen niye öldün? <laughs>
Öldürüyordum da bir tane daha atamadım.
Ölmeyi iyiydi de. Neyse. Gel gel gel.
Geldim, go. Go bur. Selamun aleyküm.
Yedik bunları.
Ne habersiniz gençler?
E sonra? E vay.
Aldım. Dön ona. Hadi. Haha.
Kankam öyle de oynanmaz ki ya. <laughs> Ah be, yazık oldu. <laughs>
Support Veigar mükemmel. Ace sayesinde.
Hadi bakayım.
Bir de Samira ile kombosu var.
Mükemmel oluyor ya. Aynen. Barikat öyle açılmaz, böyle açılır bu arada. <laughs>
Bir de hem support olarak oynuyorsun hem de late'deyken normal olarak oynuyorsun.
Late'de de çok iyiyim ya.
Aynen işte normal olarak oynuyorsun. Tek atıyorsun.
Bak geldi gene. Geldi gene. Geldi gene adam. Adam geldi adam.
Eğmiyor. Bu ne mesela?
Oy. E sonra? Sonra? Oynarsın sandım.
<laughs> Tamam tamam.
Bak, düz vuruşa gitti. Bildiğin düz vuruş aldım. Neyse arada böyle olabiliyor.
Gidelim. Ejder alıyor bizim adam.
Alsın o, gel gel biz kuleye itelim, boşver. Alır yani.
Yardım istiyor ama.
Yardım mı istiyor? O zaman sen hep ben biraz kasayım.
Aha. Tamam. Base atacağım.
Ben de açacağım da şu kuleye barikatını alıp öyle atsaydık daha iyi olurdu.
Geliyorum bot abi, onu alırız.
Eğim yok şu anda, döner. Gel.
Ee, double buff'ım bitiyor.
Oynadık onu. Hayda.
Ha.
Yanlış attım. Neyse.
Ultim açılsın, gireceğim direkt.
Bekle biraz. Eğim dönüyor. Manam dönüsü. Barikat açardık aslında. Evet.
Kurtardım seni abi.
Tuttum onu.
Keşke girmeseydim. Abi yardım.
Abicim manam da yok. Ben de ölebilirim. Ve ölüyorum. Ah kaçamadım.
<laughs> Boş ver, boş ver.
Nasıl öldüm ya?
Neyse botu alalım ilk baş. Bir tane şundan, bir tane bundan. Bot önemli ya. Gene bir onlara pusu düzenleyeyim ben şuradan. Şöyle gidip.
Zaten bitirdim ben daha beş seviye.
Bak onlar gene dalacak kuleye. Böyle hunharca. Aynen. Bak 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 tipe bak. Arkalamaya gidiyorum.
Bana da almaya çalışır onu. Sıçran var mı?
Yok da tutarım birini.
Tamam.
dört saniye var. Eğim dönüyor. Kule altı oynarız ona.
Tamam.
Oynadık. Yok oldu. Helal. Barikatı açtık.
Aldık gidelim. Aldık mı?
Yine botta harikalar yaratıyoruz. Onu gene aldık bu arada.
Hatta ne?
Onu gene
W'm yok. W'm yok.
vurdum ben bir iki. Aldık onu.
Bak W'm yoktu, ölebiliyorduk orada. W'm olsa. Şeyden dolayı W'm bekliyorum. Ultimi atmak için.
Brand gelirse onu tekler miyiz? Em döndü.
Alırız alırız. Bizi de o da alabilir. Bence o bizi alır abi.
Alamaz bence ya. Tutayım şöyle bunu. Ah be, girersin sandım gene.
Abi.
Jinx. <laughs> Jinx. Güzel bir... Aynen master. Aynen master. Hadi oğlum bastır.
Hadi.
Hadi oğlum bastır.
Ne yapıyor?
<laughs> İlginç master. <laughs> Tipe bak.
<laughs>
Master minyon kesmeye mi geldin?
Buster salak. Abi doğdu.
Geldin. <laughs> Sıkıntı yok. Dur. Şuradan şimdi. Şundan alalım bir tane.
Q atsaydı aslında Brand'ı almıştı.
Verilen tüm eşyalar. Bakayım buna daha var ya. O zaman bir tane pot alıp yürüyelim.
Gene arkalamayı oynayabilirdim de çok acele ettim bu arada. Öldün. Öldün ama.
Aa! Geliyorum ben.
Gel gel.
Çıkın çıkın.
Hayda. Bekle beni, arkadan dolaş.
on saniye sonra ikisi ölecek abi.
Bence direkt ölebilirsin, dikkat et. Master geldi arkadan. Oynadı. Oyna sen de.
Ya.
Brand seni çok güzel kesti.
O Brand karakterini ne yapıyor gerizekalı?
Master da öldü. Aynen Brand. Aynen Jinx. Aynen.
Hadi bakayım.
Master'ın Blue'yu alayım bari. Master hak etmiyor. Kaçamıyorum, kaçamıyorum, kaçamıyorum. Ay kaçtım, fena kaçtım. Helal. Güzel bir takas oldu. Sola eziliyor mu? Ne oluyor? Soloya. Solo bayağı ezilmiş lan. Melih.
Evet.
E hadi kimse niye oynamıyor ki?
Salaklar çünkü. dörde sıfır Ryze'ımız var, hiçbir şey yapmıyor görüyorsun.
Gel tutun Brand'ı. Ah tutamadım. Tamam bunu tuttuk mu? Oğlum nasıl kaçıyorlar lan böyle? Neyse base atayım da item alayım. Gerçi şuradan bir tanesini düşürmem lazım ya.
Hasarlara bak ya.
Ölüyorum. Öldüm. Öldün mü sen de?
Evet. İki kill aldım, öldüm.
Tamam ben de botu açtım. Burada çalıda oynayın. Canlar çok az.
İlerleyemiyorum ki abi şu şey. İlerlesem çok güzel şeyler olacak.
Brand'ı aldım. Tamam bunu da oynadım.
Git şuraya. Ulti.
Aha. Helal. Hadi kes diye o kadar bekledim anasını satayım. Ben ölecektim az daha. Ufuk getiren bitti. Nice. Şimdi bize bir Rabadon. Tek yüz yetmiş beş, hasar beş yüz altmış şu an. Gel oynadık buraya. Beni öldürtme. Ah be. Yok ol.
Helal. Bak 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 hasara bak. Tövbe tövbe tövbe. O ne? Aha! Adamı bu...
Nasıl yedim ama onu?
Gittim yanlışlıkla adama vuracağım diye blues'unu çaldım.
Brand'ı çok güzel yedim ama ya. Şiir gibi oynadı orada. Helal. Bir de Baron oynasak harika olur.
Helal. dörtte dört mü? Helal işte bu.
Hey.
Gel bir baron keselim. Bak beşte beş sevdan gider orada. Ben sana diyeyim. Aa çaldı. Yok oldu. Sen de yok oldun. Aynen Brand. Yok oldun. <laughs> Brand yok oldu. <laughs> Helal işte bu.
Az daha ölüyordun yalnız, Jinx'in ultisini W'nu dodge'ladım.
Evet fark ettim. Base mi atıyorsun? Tamam.
Evet evet dört K param.
Bende de dört K var ya.
Ben full build'im.
Yani ben daha değilim support olduğum için ama birazdan olabilirim.
Sonunda alabiliyoruz şöyle adam gibi bir maç ya. Jungle'ımız gene çöp de.
Olur olur. Hasarım bin on.
Oha.
Gel bir baron yapalım. Gel gel gel.
Baron okey. Dön dön dön. Oha hasara bak. Baron'a vurdun, hasara bak.
<laughs> Eritiyorum resmen ya. Şuna bak. Kalıp kalıp götürüyorum. Master'da çalsın. Tabii ya.
Dum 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 dum. Gel lan buraya.
Aha Brand geliyor. Brand kaçıyor.
<laughs> Bak İlo'ya gidecek. <laughs> İlo'ya çarp.
İlk baş şu Brand'ı çıkartacağım.
on on saniye sonra dalarım oraya ben.
Oyna.
Aha.
Üf! Oynayışa bak be.
Ah be.
<laughs>
Pentanı çaldım azıcık ama helal edeceksin.
Evet evet gördüm.
<laughs>
Sıkıntı yok. Oynayışa bak be.
Yani gayet iyiydin kardeşim. Gayet iyiydik. Elimize kolumuza sağlık.
Yani abi iyiydim değil, iyiydik. Cici.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Ee, Meli kardeşimle botta terör estirdik. <laughs> Meli Meli muhteşem şeylere imza attı.
<laughs>
Sağ olsun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi S ve üzerine not almışız. Sağ olsun Meli bizi taşıdı. Helal ki, helal ki, helal ki. <laughs> Evet arkadaşlar, videonun altına düşüncelerinizi ve yorumlarınızı yazmayı unutmazsanız seviniriz. bire dokuz master'ımız vardı maçta. Buna rağmen kazandık. Ee, videonun altına düşüncelerinizi ve yorumlarınızı yazmayı unutmazsanız seviniriz. Hepinize şimdiden teşekkürler.